Merhaba arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi bir yılı hepinize sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini dilerim. Geriatrik Hematoloji Derneği on yıldır Türkiye'de yaşlı hastalarımıza hizmet sunmaya devam ediyor. Konumuz kişisel tedavi. Yani altmış beş yaş üstü Türkiye'de sekiz milyon vatandaşımız var. Kanser Sir web sayfasında baktığımızda altmış beş yaş üstü erkeklerde multiple miyeloma görülme oranı yüz binde elli, kadınlarda yüz binde kırk civarında arkadaşlar. Yani büyük bir rakam. Pratik olarak Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında yeni tanı multiple miyeloma hastası üç binden fazla bekliyoruz. E o zaman bunlara nasıl tedavi yapacağız? Yıllar önce canım bunlar yaşlı, bunlara o tedavi vermeyelim. Hayır. Fit ise gençlerin almış olduğu tedavi hak ediyor. Fit değilse e, akıllı moleküllerimiz var. Monoklonal antikorlarımız var. İşte arkadaşlar bugünkü toplantıda ben ve değerli çalışma arkadaşım Profesör Doktor Zafer Gülbaş size multiple miyelomada iki bin yirmi birde güncel tedavi anlatacağız. Geriatrik Hematoloji Derneği Amerika'da yirmi altı tane mükemmeliyet kanser merkezinin ortak olduğu N C C N'in bilimsel partneridir. Ve bu sayede biz farkındalık amacıyla multiple miyelomada güncel tedavi, gelecek tedavi nelerdir sizlere bilgi vereceğiz. Onun için ben öncelikle size multiple miyeloma hastasında fit olan, fit olmayan, genç, yaşlı neler var önümüzde, nasıl tedavi algoritmamız var ondan bahsedeceğim. Daha sonra değerli dostum Profesör Doktor Zafer Gülbaş kendi multiple miyeloma deneyimi, otolog kök hücre nakil sonuçlarını ve Geriatrik Hematoloji Derneği'nin yapmış olduğu fit olan, fit olmayan hastalardaki tedavi algoritması ki biliyorsunuz bununla ilgili İtalyan Palombo Blood'da bir makale yayınlamıştı. Biz de bunun üzerine Türkiye'de, ülkemizde hastalarımız için ayrı bir rehber hazırlamaya çalışıyoruz. Ve bu rehber sayesinde hematolog arkadaşlar hastaya uygun tedavi seçmeye çalışıyor. En son konuşmasında ise hedeflenmiş tedavi, yani akıllı moleküller ve tabii ki monoklonal antikorlar arkadaşlar.
Artık Türkiye'de multiple myeloma yavaş yavaş ölümcül hastalıklar grubundan çıkmaya başladı. Artık on yılı telaffuz etmeye başladık yaşam süresi olarak. Yine eskiden tam remisyon tartışılırken minimal kalıntı hastalıktan bahsediyoruz. Yani önümüzdeki dönemlerde multiple myeloma kür sağlanacak bir hastalık olabilir. İşte arkadaşlar, bu toplantıda size iki bin yirmi bir yılında güncel tedaviyi anlatmak istiyoruz multiple myeloma'da. Toplantı esnasında interaktif olarak ve sonunda soru sorabilirsiniz, tartışabiliriz, COVID ile ilgili görüşlerinizi getirebilirsiniz. Ve, e, buradaki amacımız ülkedeki multiple myeloma hastalarına gerekli, hak ettiği tedavi verebilmek. Şimdiden katılımınız için teşekkür ediyorum. İyi günler.